Не нужен никто. Я единственный в огне, кто считает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size bilgisayarınızı hızlandırmanın kısa bir yolunu göstereceğim. İlk başta denetim masasına girip denetim masasında dosya gezgini seçeneklerine tıklıyoruz. Burada ikinci sekmede olan görünüm sekmesine gelip gizli dosya ve klasörleri göster, yani burası. Buradan gizli dosya ve klasör sürücülerini gösteri tıklayıp uygula tamam diyoruz. Oradan sonra eski ismiyle söyleyeyim, belgelerim, yani şu klasör. Eğer sizde bu masa üstünde yoksa direkt sağ tıklayıp kişileştir deyin. Buradan tema sekmesine gelin. Temadan da aşağı indiğinizde masaüstü simge ayarları. Buradan kullanıcı dosya tikini eğer yoksa tikini onaylayın, uygulayın. Direkt masa üstüne gelir. Buraya girdikten sonra burada AppData var. AppData'ya giriyoruz. AppData'dan lokale giriyoruz. Lokalden ise direkt T'ye basarak burada temp klasörünü buluyoruz. Temp klasörüne girdikten sonra Ctrl A ile delete tuşuna basarak siliyoruz. Burada silemediği, anlık kullandığı programlar oluyor. Bunların için tüm için geçerli yap deyip atla diyoruz. Buradan çıktıktan sonra bilgisayarımıza giriyoruz ve C'yi açıyoruz. C'nin içerisinde Windows. Windows'ta da aynı şekilde T'ye basarak temp dosyası var burada da. Temp dosyasında sildikten sonra delete. Yani gene aynı şekilde burada soruyor. Kullandığı şeyler oluyor. Bunlara tamamını atla diyoruz. Bunu dedikten sonra bir geri deyip P harfine basıyoruz. Burada yazılış olarak prefetch diye yazıyor. Yani perfect dosyası var. Perfect dosyasının içerisini açıyoruz. Aynı şekilde Ctrl A delete. Bunu yaptıktan sonra tümün için geçerli yap. Gene aynı şekilde dedikten sonra hemen masa üstüne geliyoruz. Geri dönüşüm kutumuzu boşaltıyoruz. Şu an hatta ki yaptıysanız bile bir kontrol edin. Mesela rastgele bir şeyler açın, kapatın. Yani bilgisayarınızın hızlandığını görürsünüz dosya geçişlerinden. İkinci olarak da gene aynı şekilde bilgisayarıma girdikten sonra C'ye sağ tıklayıp özellikler disk temizleme yaptıracağız. Ama normal yaptırmayacağız disk temizlemeyi. İlk açılan sekmede, yani burasında ilk açılan sekmede direkt tamam demiyoruz. Sistem dosyalarını temizle var. Direkt altta. Buna tıkladıktan sonra bir daha açılacak. Tabi bu bilgisayarınızın hızına göre de değişebilir bunu yapması.
Bu ekran açıldıktan sonra diğer seçeneklere giriyoruz. Diğer seçeneklerde altta olan sistem geri yükleme ve gölge dosyalar. Biz hani sistem geri yüklemeyi de şey yapacak, hani silecek noktasını ama gölge dosyalar çok önemli. Bilgisayarınızı aşırı derecede kastırıyor. Hani bunu mecburiyetten yaptırmanız lazım diyebilirim. Buraya bir kez tıklayıp temizle dedikten sonra sile tıklıyoruz. Sile tıkladıktan sonra tekrar disk temizleme sekmesine geliyoruz. Burada her şeyin onay kutusunu onaylayın ama tek bir şeyinkini onaylamayın. Burada sizde Windows Update, yani Windows'unuzun aldırdığınız update olacak. 4 GB olur, 8 GB olur. Onu bulup tik işaretini kaldırdıktan sonra tamam deyip dosyaları siliyoruz. Zaten bu dediğim gibi bilgisayarınızın hızına göre birazcık değişiklik gösterebilir. Buraya kadar her şeyi yaptırdık. Burada sıkıntı yok. İkinci olarak da yaptıracağımız bir şey daha var. Cleaner programını indirmeniz lazım. Cleaner programını zaten ben de daha önceden olduğu için hemen açacağım. Siz kurulumunu yaptıktan sonra buraya geldiğimiz zaman direkt buradan kayıt defteri var. Kayıt defterinde zaten ayarları görüyorsunuz. Full hepsi tik işaretli. Sorun taraması yap diyoruz. Yani bu sorun taraması nedir? Bilgisayarınızda yavaşlığa neden olan bir şey olur. Bilgisayarınızın bir hatası olur. Kayıt defterinin işlediği vesaire. Bunların hepsini hani direkt gösteriyor. Şu an bende sorunu bulunamadı diyor. Ama sizde sorun bulduğu zaman şu sağ tarafta seçili sorunları gider var. Buna tıklayıp sorunları gideriyorsunuz buradaki. Oradan sonra giderdikten sonra tekrar sorunlar için tarama yap deyip sürekli aynısını yaptırıyorsunuz. Burada son hani hata bulamadığı zaman daha yaptırmanıza gerek yok. İkinci olarak aynı yerden özel temizleme. Özel temizlemeye geldiğimiz zaman şöyle ben göstereyim ayarlarımı. Durdurup videodan kendiniz de ayarlarsınız. Ya tüm hepsini işaretledim buradaki ama şu gelişmiş kısmında özel dosya ve klasörler boş alanı sil. Bu ikisi hariç komple işaretli, yani tikli bende. Diğer ikinci sekmesinde ise Google Chrome'umu hiçbir şekilde temizlememesi için tik işaretlerini kaldırdım. Eğer kullandığınız tarayıcı varsa bunların tik işaretini kaldırın tarayıcının. Geri kalan her şeyi tikleyin. Tikledikten sonra temizleyiciyi çalıştır deyin. Tabi bunlar çok önemli bir şey. Yani bilgisayarınızın kayıt defterini düzeltiyorsunuz. Gölge dosyalarını temizliyorsunuz. Oradan sonra Perfect Temp dosyalarını temizliyorsunuz. Bunlar bir bilgisayarınıza hız verecek, yani bir optimize edecek. Burayı temizledikten sonra bir daha temizleyici çalıştır deyin.
Bu zaten hani yaptırdığım için benim daha fazla göstermeme gerek yok. Yani bunu bir iki üç defa sürekli çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra tekrar aynı şekilde C klasörün içerisine girip sağ tıklayın. Özellikler deyin. Buradan araçlar kısmından burada disk birleştirme var. Disk birleştirmeye geldiğinizde bunu muhakkak yaptırın. Bilgisayarınızı yavaşlıktan şikayetçiyseniz, oyun içerisinde kasmadan veya oyun içerisinde bir anda FPS drop girmesinden şikayetçiyseniz bunların hepsini mecburiyetten yaptırmanız lazım. Hepsini en iyi duruma getirin deyip tek tek yani bunların bitmesini bekleyeceksiniz. Hepsi bu kadar da. Geri dönüşlerinizi yorum olarak atarsınız. Ben de elimden geldiğince yorumlarda yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi bu kullanıcı dosyalarının içerisindeki AppData'daki temp klasörüydü temizlediğiniz. Onun harici tekrardan açayım. Bilgisayarımdaki Windows'un içerisindeki temp veya da işte Windows'un içerisindeki aynı yerdeki perfect dosyalarını günlük olarak temizleyin. Bu C'deki yaptığımız işlemleri de her iki günde bir, disk temizlemeyi her iki günde bir yaptırın. Hani bu disk eniyileme, yani eniyileme dediğimde disk birleştirmeyi de bunu da ortalama 2 veya 3 günde bir yaptırın, bilgisayarınız tam performans çalıştığını göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın.
Мне не нужен никто. Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.